Bu işe iki bin altıda başladım.
Hı hı.
Yani o zaman tek, o zaman on sekiz yaşında falandım.
Kaç yaşında?
Yani o zamandan beri nakıştayız. Ama o makinenin sesi insanı biraz şey yapıyor. İlk başta insanı yoruyor, şey yapıyor. Cumartesi insan nasıl diyeyim, tatil günüdür ya, insana şey geliyor, biraz ağır geliyor. Yani insan istiyor tatilini yapsın. Çünkü insan çalışsa çalışsa nereye kadar?
Matbaada maaşlar az gelince direkt nakışa geçiş oldu. Dayılarım sayesinde öyle diyeyim. Cumartesi sıkıntısı var bizde işte.
Hı hı.
Arkadaşlar sağ olsunlar. Hep birlikte toplandık biraz yanına.
Hı hı.
Şey oldu işte. Cumartesiyi kaldırdık. Belki arkadaşlarla birbirimize şaka yapıyoruz.
Ha, anlatabilir misin?
Mesela bobin şakası yaparız biz yani. Öyle diyelim. Çok şey yani matrak geçer yani.
Poşet patlatma şakası.
Poşet.
Nasıl bir şaka anlatır mısın bize bobin şakası?
Mesela bobini yere koyarız, ayağımıza vururuz, fırlar gider.
Çok güzel bir şey bilgisayarı bilgis makinenin bilgisayarını kırıyor ondan sonra.
Fırlar gider. Ya birinin, ya makinenin üzerine gelir, ya birisinin kafasına gelir ya da yandan sıyırır
Birisinin kafasına gidiyor.
Tabii yapılmaması
geçer.
Ya bir de yanlış
gereken bir şey.
Tabii yapılmaması gerek.
hatırlamıyorsam şey var. E, bu makineden kaçtım herkes bağırıyor böyle.
Hı hı.
Ha, herkes
Ev nakışta kola aldırıyorlardı.
Biz, bizde, bizde öyle bir şey olmadı hiç.
İlk kaçırana makinacı değilsin diye.
Hı.
öyle oluyordu.
Ev nakışta kola alır.
Bizim orada yok öyle bir şey ya.
Ya burada yok.
Hani
Ben
Bizde öyle bir şey yok.
ama bu bobin olayını herkes biliyor ya.
başlatayım dedim de beceremedim.
Nakışların hepsi biliyor. <laughs>
Biz bundan bir yıl önce Heyteks'indeydik.
Orada yine nakış işi yapıyordun değil mi?
Tabii dışarı, tabii nakışlar, dışarı çıkınca ki o insanlarla beraber hep birlikte kovulduğumuz bize kağıt gelince zaten bizim hayat felsefemiz değişti doğal olarak.
Hani ne yapabiliriz? Bu saatten sonra gidip ben sekiz saat çalışıyordum ayrıca. Bir daha gidip orada on iki saat çalışmak başka bir yerde ağır gelecekti. Ki zaten yaşım kırk. Bu şöyle söyleyeyim, genç elemanların işi olduğu için bu yaptığımız nakış işi bizim gibi fazla yaşı geçmiş diyelim, fazla rağbet olmuyor. Ha bizim ne olur? En fazla tecrübemizden faydalanırlar.
Abi herkes söylüyorlar ya. Herkes söylüyor.
Patronlar biraz daha tutucu
<laughs>
Yok yok, doğru diyorlar ya.
böyle, nasıl diyeyim? Yani patron oldukları için biraz daha böyle kendilerini şey yapıyor. Abi kardeşlik yok yani benim dediğim.
Tüm Cumartesinin kalkması çok farklı bir şey. on iki on üç senedir bu sektördeyim. Cumartesinin kalkacağını bana söyleselerdi ben inanmazdım.
Askerden sonra başladım bu işe. yirmi bir yaşında başladım. Öyle devam etti işte. Bu işi ara vermedim yani.
Çocuk var, dört çocuk var. İkisi okuyor.
İkisi nakışçı olacak.
Hiçbiri de Allah'ın izniyle nakışçı olmayacak.
Cumartesi çalışan arkadaşlarımız var mesaisiz. Bunu kabul etmesinler yani, derneğimize destek olsunlar, yani yanımızda olsunlar, kazanırlar yani.
on yedi on sekiz yıldır biz bu sektörün içerisindeyiz. Yani herhangi bu üç dört senedir işi bırakmıştım ben. Yani onu evlendiğimden beri hani çocuklarımıza ayıracak bir zamanımız, yani bir dosttur, bir eştir, yani bir nişandır, bir düğündür, hiçbir yere gidemiyoruz. Ne emirvaki, zorbalık. Yani başımızdaki patronlar resmen diktatörlüğü oynuyor bize. İşte sağ olsun üç dört arkadaşlarımız bu eylemi yaptı. Bu eylem süreç içerisinde bu işe girdim ben de tekrar. Mecburiyetten döndüm çünkü bu saatten sonra yaş otuz beş olduktan sonra hiçbir iş yapamıyoruz. Asgari ücret hiçbirimizi kurtarmaz. Yani hele ki iki üç çocuk olduktan sonra hiç hiç olmuyor. Örneğin mesela geçen hafta söz verdim çocuklara. İşte gezmek götüreceğim onları. Yani kendim eminim ki cumartesi çalışmıyoruz da, yani zorbalık yok da, güya yani öyle konuşuldu. Cuma günü yarın beyler iş var denildi bize. Altı kişi çalışıyoruz firmada. Bir tek ben dedim ben gelmeyeceğim. Yani zorunlu olduğunu söyledim. Ben de işi bırakacağımı söyledim. Ki yanımdaki arkadaşlarım destek verdiler bana. Biz de gelmeyeceğiz diye. E, pazartesi oldu, işe gittim. Hepsi gelmiş. Bir tek ben hariç.
Ve yani bir şey yani bir daha aynı konu olursa daha da çalışmanı istemiyorum denildi bana. E şimdi arkadaşlarımızdan destek bekliyoruz biz de. Hani siz, yani zorunlu olan bir şey yoksa bu nedir o zaman?
Birlik beraberlik olacak illa ki. Birlik beraberlik olmazsa zaten bu yürümez. Yarın bir gün yine patronlar para kazanamıyoruz diye tekrardan cumartesiyi kaldıracaklar. Başlatacaklar öyle diyeyim.
Birlik ve beraberlik içinde kazandığımız bu başarının devamını arkadaşlarımdan diliyorum. Hani birlik ve beraberliğimizin bölünmemesini, daha fazla birbirimize kenetlenmemizi, birlik ve beraberliğin neyi getirdiğini ve neyi getireceğini, bunları unutmamalarını, yaptırımlara karşı boyunlarını bükmemelerini, her daim haklarını aramalarını, çünkü haklarını aradıkları zaman elde edeceklerini bilmelerini, yani bazı konularda hani arkadaşlarına destek çıkmayı, kulak ardı etmemelerini, birbirlerine olan inançlarını yitirmemelerini isterim.
Buradan arkadaşlarıma, hani tanımadığım diğer arkadaşlarıma hani birlik beraberlikten korkmasınlar. Hani patronun safında yer alacağına arkadaşlarına sahip çıkıp, derneğine sahip çıkıp, hani biz hep sustuk, onun karşısında hep haksızlığı gördük. Bu sefer kendi arkadaşlarını destekleyerek, yanında olarak hani birliğine beraberliğine sahip çıksın.
Buradan Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a seslenmek istiyorum. Önce hükümetine, sonra iş kurumlarına ve e, işçiler başta olmak üzere sahip çıkmasını istiyorum. E, çaresiziz. E, bize el atmasını istiyorum. Hani bu patronlar Recep Tayyip Erdoğan kendini bir başbakan olarak görmesin. Bizim başbakanımız patronlar, bizi yönlendiren de onlar. Artık yeter diyoruz. Hani her ülke bir yere geldi. Türkiye neden bir yere gelemiyor? Ee, bu kadar abi ya.
Sadece birlik ve beraberliğimizi bozmak istemiyoruz. Bozulmasın da. Ee, hani bununla birlikte aklımıza koyacağımız her şeyi kazanabileceğimizi düşünüyorum.
İşçiler kendi haklarını alması için birbirlerine güvenecekler ve direnecekler, kazanacaklar. Direne direne kazanacağız. Bunu bilsinler. Patronlar her zaman bunu bilmeli. Yani işçiler direne direne kazanacak. Nasıl biz direne direne kazandık, cumartesiyi aldık. Bundan sonra da direneceğiz ve kazanacağız. Kazanmaya da devam edeceğiz.